Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumlu olacağım. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gönlünüze sağlık. Yorumlarınız için de öyle. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Evet, balık burçlarının haftalık yorumunu yapalım. Kime karşı özleminiz var sevgili balıklar? Birine karşı özleminiz var ya biriyle bir dargınlığınız var veya sizden gerçekten bu kişi uzağa gitmiş. Birine karşı bir özleminiz var. Yani bazen böyle o kişiye karşı o kadar özleminiz oluyor ki bu illaki bir kadın bir erkek de olmayabilir. Bu sevdiğiniz biri olabilir, kardeşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir. Yani biraz sizden uzakta ya da ne bileyim aranızda belki de bir mesafe oluşmuş, kırgınlık da olabilir. Bir özleminiz var. Bu arada alacağınız güzel bir haber var. Bu başka birinden alacağınız bir haber. Elinize bir miktar para geçiyor, onu söyleyebilirim. Bazen niye bu kadar ümitsiz oluyorsunuz, kuruntu yapıyorsunuz, korkularınız büyüyor, bazen böyle cesaretli oluyorsunuz. Yani bir değişkenlik gösteriyor sanki hayatınız. Ama bu daha çok hani etraftan alınan bir tehditten dolayı değil de sizin içsel olarak yani işte kendi kafanızda büyüttüğünüz birazcık ön yargıyla yaklaştığınız ya da işte bu böyle mi olacak, şu şöyle mi olacak, kuruntu yaptığınız konular bence. Yani böyle şeyler içerisindesiniz. İşte paranızın biteceğini düşünüyorsunuz paranız varken. İşte sevdiklerinizle bir şey olacak gibi düşünüyorsunuz. Sevdiklerinizin bir herhangi bir sorunu olmadığı zaman. Yani bir kuruntu bir şey var hayatınızda. Camili bir yere yakın oturuyor musunuz bilmiyorum ya da böyle bir yere gideceksiniz. Sanki böyle hemen yanı başında bir cami olan bir yer çıkmış. Çok yakınında böyle bir yere gidiyorsunuz. İki yüzlü davranan veya işte gerçek duygularını belli etmeyen birisi var. Yani böyle ikili mi oynuyor ya da işte şu da olabilir. Hani belki siz yapıyorsunuz bunu. İşte kalbinizi kırdı biri, söylemiyorsunuz yüzüne hani Yani şey diyorsunuz hani kırmayayım ya da işte kötü bir şey yaşanmasın, kavga olmasın diye. Dönüyorsunuz başkasına birini anlatıyorsunuz. İşte bu bana böyle dedi, bu böyle yaptı. O kişiye direkt söylemiyorsunuz. Bu da olabilir. Bu hani kötü ikiyüzlük değil ama veya işte böyle ikili oynayan biri de olabilir. İşte bu başkasıysa size ayrı konuşuyordur, ona ayrı konuşuyordur. Yani sağlam olmayan bir kişilik var. Onu söyleyebilirim. 8'li bir zamanda güzel bir haber alacaksınız. Elinize küçük paralar geçecek arka arkaya böyle. Ayrı yerlerden daha doğrusu. Arka arkaya derken böyle hemen o geçti ertesi gün o gibi düşünmeyin ama ek bir şeyler geliyor sanki elinize. Göğsünde problem olan birisi var. Bir kadın büyük bir ihtimalle yani göğsüyle ilgili problem yaşayan ya da işte böyle bir problem geçirecek, yaşamış, yaşayacak olan birisi olabilir. Kilonuzla ilgili problem mi yaşıyorsunuz ya da kilo almaya başladınız belki son zamanlarda. Biraz hani bununla ilgili sağlık sorunları yaşayabilirsiniz sanki kilo ile ilgili bir takım sorunlar oluşabilir. Hayatı, evliliği ya da işi iyi giden birinin hayatı tepetaklak olacak. Yani böyle evliliği iyi gidiyordur, uzun zamandan beri evlidir ya da ne bileyim millet aa çok mutlu bunlar derken evliliklerini bitirme kararı alabilirler. Ani bir şey ve herkes şaşırabilir. Veya işte işleri iyiydi falan derken birilerinin işleri ters dönebilir. Yani birinin hayatı tam tersi olacak. Ha belki şu da olabilir. İşte ne bileyim işleri kötü gibi gidiyordur. Bir anda işlerle ilgili bir iyileşme. Tam tersi düşünün yani. İyi giden bir şeyin kötüye, kötü giden bir şeyin de iyiye dönmesi gibi çıkmış. T ve E harfi birinden haber alacaksınız. İki şey arasında karar veremiyorsunuz. Ortada kalmışsınız. Böyle bir durum var hayatınızda.
Biriyle aranızda bir bağ, yani bağlılık değil bağımlılık var bence. Biriyle aranızda. İşte sevmiyorsunuz ama görüşüyorsunuz ya da karşı taraf öyle ya da menfaati olduğu için görüşüyor sizinle veya siz onunla. İşte ne bileyim iyi günde aramıyor, işine gelince arıyor. İşte atıyorum görüşüyor ama bir çıkarı olduğu için görüşüyor. Bir taraf menfaatçi yani iki kişi düşünün. Bu bir kadın erkek ilişkisi olabilir. Yani cinsiyet olarak bir şey söylemiyorum ama iki kişi ve bu iki kişiden bir tanesi menfaatçi yani. Menfaati olduğu zaman görüşüyor, menfaati olduğu için görüşüyor. Hani böyle şey gibi bir ara bir yok oluyor, sonra tekrar hayata giriyor, diğer kişinin hayatına giriyor. Karabatak gibi düşünün. Böyle birisi çıkmış. Uyanık birisi, birazcık insanlardan nemalanmayı seven birisi. Böyle bir durum söz konusu. Diğer kişi bunun farkında ama ses çıkaramıyor ya da işte farkında ama seviyor. Ama burada ki şey sanki sonlanacak yani bitecek. Yani eskisi yani o kişi o kişiyi kullanmaya devam edemeyecek. Çok fazla bu dönemde duyacağınız dedikodular, laflar, işte o onu söylemiş, bu bunu söylemiş. İşte biri A diyecek, bu yayılacak, Z olarak yayılacak ya da herkese yayılacak. Böyle bir laflar, sözler. Bunun için de siz olacaksınız. Sanki sizin söylediğinizi mi zannedecekler? Hani sizin bir söylediğiniz bir şey yanlış da anlaşılabilir. Belki hakikaten siz duyduğunuzu başkasına söyleyeceksiniz. O farklı algılanacak ya da başkası bunu başkalarına farklı anlatacak. Böyle bir durum var. Laflar, sözler, bunlara dikkat edin. Şu dönemde çok fazla bence anlatılanlarla ilgili yorum yapmayın. Her şeyi anlatmayın. Biraz sır tutmayı deneyin. Ya da işte biri bir şey anlatıyorsa o kişinin söylediklerini dinler, yani dinlemeyin diyeceğim de yorum yapmayın ya da anlatırken sonra aa o öyledi deyip sizin üzerinize kalabilir. Böyle bir durum var. Bir garip yani sözler, laflar. Yani çok fazla dedikodular var bulunduğunuz çevrede. Siz de dahil olacaksınız buna.
Aa, hanenizde çok güzel bir kısmet var. Gerçekten harika bir kısmet. Ama nasıl biliyor musunuz? Bunun bir kısmı alınmış bu kısmetin ya da bir kısmı gerçekleşiyor. Diğer kısmı için biraz daha beklemeniz gerekiyor. Yani henüz tamamlanmamış bir şey ama yani bir şey başlanmış açıkçası. Güzel bir kısmet var. Yani haneden biriyle ilgili bir güzel bir gelişme, güzel bir haber var, kısmet var. Gerçekten çok güzel. Bebek isteyen arkadaşlar varsa sanki müjdeli bir haber gelecek bebekle ilgili. Yani bu sizin de olabilir. Genç bir balık bireyseniz veya işte çocuklarınız varsa çocuklarınızdan böyle bir haber duyacaksınız. Hamilelik haberi. Bir bebek haberi var açıkçası. Farklı bir yere gitmek var hayatınızda. Yani haneden birinin, bu başka bir şey. Farklı bir yerde. Yani haneden biri, atıyorum şehirde yaşıyorsunuz, daha kırsal kesime gidebilir. Veya işte sanki bir kişi bunu yapıyor, gidiyor. Yani hanede herkes değil de işte kaç kişiyseniz. Sanki böyle bir farklı işte yurt dışı belki ya da işte yer değişikliği, bir kişiyi ilgilendiren bir durum var. İş de olabilir bu. Ne bileyim bir yer alıp orada bir toprak ekip biçmek veya hayvan bakmak da olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Bu haneden biriyle ilgili böyle bir şey gerçekleştirecek sanki. Ayak sağlığınıza dikkat edin. Yani ayaklarda şişme olabilir. İşte ne bileyim düşersiniz, ayaklarınızda bir parmak ya da bilekle ilgili bir şey olabilir. Ayaklarınıza dikkat edin bence. Çok fazla koşturmalarınız olacak. Çok fazla. Yani hep bir yerlere dahil oluyorsunuz. Gidiyorsunuz, onunla görüşüyorsunuz, onlarla görüşüyorsunuz. Bu nasıl bir şey, nedir bilmiyorum ama bayağı bir koşturma var. Hanenizi de ilgilendiriyor. Sadece sizinle ilgisi yok bunun sanki. Haneden birilerinin de bir koşturması var. Bir takım bir çarkın içinde dönüyorsunuz gibi. Yani halledilmesi gereken işler var, halledilmesi gereken durumlar var. Bir koşturmaca var sanki.
Sizden yaşça büyük bir erkekten de destek alacaksınız. Bu babanız, abiniz neyse sizden daha yaşça büyük birisi. Yani evliyseniz belki eşinizin babası, abisi falan da olabilir. Yani sizden yaşça büyük birinden bir konuda bir destek var. Yani sıkıştığınız bir zamanda size destek olacak biri var. Yaşça büyük, hani çok çok büyük olması da sizden büyük olan bir erkek bu. İnşallah güzel bir hafta olsun. Bu dönemde DEDİKODULARA DAHİL OLMAYIN, yorum yapmayın. Sevgili balıklar, biraz bu konuda dikkat edin. Ama kısmetleriniz çok güzel. Hanenizde güzel şeyler olacak ve kutlanacak inşallah. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.